Ve Fenerbahçe sonunda Mauricio Lemos'tan kurtuldu. Fenerbahçe'nin TFF'ye verdiği listede yabancı sınırı nedeniyle yer alamayan Mauricio Lemos, Brezilya ekiplerinden Atletico Mineiro ile anlaştı. Fenerbahçe, Lemos ile sözleşmesini feshettiğini TFF'ye bildirdi. Ayrıca Lemos kulüpten alacaklarından da vazgeçip gitti. Tecrübeli oyuncu Mineiro ile 3 yıllık prensip anlaşmasına varırken kısa süre içinde imzaların atılması bekleniyor. Emre Belözoğlu'nun Las Palmas'tan bizzat alıp getirdiği Uruguaylı stoper büyük beklentilerle Fenerbahçe'ye gelmişti ancak çöp çıkmıştı. Fenerbahçe gitti gidiyor derken Lemos'tan kurtulmuşken GOAT Enner Valencia'da bir takımı Fenerbahçe için daha reddetti. Bilindiği üzere iç transfer çalışmalarının sürdüğü Fenerbahçe'de Enner Valencia ile sözleşme görüşmeleri devam ediyordu. Brezilya basınına göre International Enner Valencia'yı sezon sonunda kadrosuna katmak için harekete geçti. Ancak yıldız golcü Fenerbahçe'nin Goat'ı Sarı lacivertliler ile sözleşme görüşmelerine devam ettiği ve Avrupa'da kalmak istediği için bu teklifi de reddetti. Helal olsun sana Goat. Ekvadorlu golcü futbol kariyerinde daha önce İngiltere'de West Ham United ve Everton formaları giymişti. Hangi takımda oynarsa oynasın futbol kariyerinde patladığı tek takımda, özdeşleştiği tek takımda Fenerbahçe oldu. Fenerbahçe'ye de gerçekten yakışıyor.